Artan navlun fiyatlarını konuşacağız. Özellikle 2021'in son çeyreğinde çok ciddi oranda %20 kat daha fazla artan navlun fiyatlarından bahsedebiliriz. Bunu konuşmak üzere Transbosphor Deniz Taşımacılığı Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Can bizlerle birlikte olacak. Merhabalar Mustafa Bey, hoş geldiniz programımıza. İsterseniz artan navlun fiyatlarını konuşmaya başlayalım. Özellikle Çin ve Amerika'nın batı kıyılarındaki hatta 20 kat daha fazla artan fiyatlardan bahsediyoruz. Son bir yılda çok ciddi yükselişlerden bahsediyoruz. İsterseniz gelin öncelikle bunun bir genel sebeplerini değerlendirerek başlayalım. Ne kadarı Covid'den geldi bunların, ne kadarı konteyner krizinden geldi? Bunları bir değerlendirerek başlayalım.
Tam bir sene evvel yine ben öğlen programında Bloomberg'de ne olursa olsun bu aşı işe yarasa da yaramasa da tüketimde büyük bir patlama olacağını iddialı bir şekilde söylemiştim. Ve öngörülerim harfiyen yerine geldi. Nisan'dan sonra şu ana kadar özellikle konteynerde bu iş daha kolay oldu. Çünkü topu topu 5-6 tane piyasayı domine eden büyük firma var. Fakat şu anda çok tehlikeli bir boyuta gidiyor. Elde ettikleri karları lojistiğin her yerinde kullanmaya çalışıyorlar. Hava kargosu, uçak almaya başladılar. Özellikle MSC, tren taşımacılığı, tır taşımacılığı. Yani tamamen bir tekelleşme söz konusu. Tekelleşmeyle beraber fiyatlarda istikrarı unutmamız gerekiyor. Büyük bir ihtimalle büyük devletler buna dava açılacak önümüzdeki günlerde. Türkiye'den de ben böyle bir hareket bekliyorum. Evet, navlun krizinin ana sebebi pandemiydi. Pandemi sonrası tüketim, bekleyen tüketimin artması ve üstüne bir de limanların çalışamaması pandemiden dolayı ve hatta gemi personelinin değiştirilememesi bile bu krizi tetikledi. İnşa da tabii ki kimse cesaret edip yeni inşa gemi de vermedi. Dolayısıyla büyük bir kriz yaşadık. Yani bu ben kriz diyorum, bu fırsat falan değil. 3000 dolarlık navlunlar 20 bin dolarlara çıktı ki hala da 14-15 binlerde bir düzeltme hareketi oldu. Olması gereken yerler 7 bin, 8 binler. Evet, o 2-3 binler de doğru değildi. Çok kötüydü. Zarar ediyorlardı, batıyorlardı. Fakat şu anki yükseklikte kabul edilebilir rakamlar değil. Ve gördüğünüz gibi başka yatırım alanlarına dönmeye başladılar. Bu özellikle ithalat, ihracat, dünya ticareti için tehlikeli bir boyuta doğru gitmekte.
Hı hı.
BDI endeksine, Baltic Dry endeksine baktığımızda da yine bir ay evvel sizinle birlikte yaptığımız söyleyişi de evet düşük şu anda ama Çin'deki tatil, dünyadaki tatillerin etkisiyle Şubat ortalarında bir yükseliş bekliyorduk. Hepsinde birden, yani 30 binlik, 50 binlik, 80 binlik, 150 binlik tüm gemilerde birden ciddi yükselişler başladı, devam etmekte. Bu bir düzeltme hareketiydi. Yani o çok yüksekteydi, fazla gereksiz indi.
Hı hı.
Geldiği yer kabul edilebilir yerler bu dökme yük gemileri için. Fakat konteyner gemilerinde gerçek normal seviyelere gelmeyi bu sene verilen gemi inşa emirlerinin denize inmesiyle, yani yıl sonuna doğru başlayacağını düşünüyorum.
Evet.
Önümüzdeki sene normal seviyelere gelecek. Kosterlerde şu anda normal seviyelerinde, olması gereken seviyelerinde, pandemi öncesi ve pandemi esnasında çok düşmüştü.
Hı hı.
Karadeniz navlunları 12 dolarlara düşmüştü. Pandemi sonrası 65 dolarları gördü ama şu anda 35 dolarlar. Yani bunu buğday taşıması Rostov, Samsun diye bir özetlersek bu taşıma rakamlarını söylüyorum ben. Mesela bunu ben söylediğimde her denizci bilir ki Marmara'ya gelirse artı 3 olur. Akdeniz'e inerse 3 ile çarpılır. Yani 12.
Yani normali ne olarak tanımlayabiliriz Mustafa Bey? Buradaki nasıl bir noktada dengelenmeli navlun fiyatları? Normal seviyesi nedir bunun?
Şu anda normal seviyesinde. Bizim kuru yük küçük ufak gemilerde normal dediğimiz şudur efendim. Gemi öyle kar etmeli ki 10 senede bir geminizi gemi parasını ödeyebilmelisiniz. Bir gemi diyelim ki 13 milyon dolar. 10 senede siz bunu ödeyebiliyorsanız kazandığınız parayla, evet bu doğru bir iş demektir. Şu an o seviyelerde efendim. Yakalandı o seviyeler ve bunun korunması lazım. Yeni inşaat talepleri de yok. Fakat ben Haziran Temmuz'a doğru küçük tonajda da, çünkü hasat mevsimi Haziran'dan sonra başladıktan sonra ciddi buğday taşımaları başlayacak. Buğday, mısır, arpa. Bunlarla beraber yine bir yükseliş bekliyorum. Fakat geçen seneki kadar bir yükseliş olacağını düşünmüyorum efendim.
Peki bu ortamda hani bir yükseliş beklediğinizi, makul de olsa bir yükseliş beklediğinizi söylediniz. Bu ortamda Türkiye ve Avrupa arasındaki ticaretin hacminde nasıl bir değişme bekleriz? Bu konuya ilişkin bir öngörünüz var mıdır?
Efendim, ısrarla yine iddia ediyorum ki bu bir fırsattır navlun, yüksek navlunlar. Özellikle tekstilde, plastik oyuncak tipi ürünlerde Türkiye'de inanılmaz bir üretim başlamıştır. Çünkü bir konteyner Çin'den Avrupa'ya 20 bin dolar geliyor. İçindeki oyuncak miktarı zaten bu kadar, 20 bin dolar civarı. Dolayısıyla biz bu konteyner krizini çok iyi değerlendirmeliyiz. İhracatçılarımıza yatırım teşviği, ucuz kredi verip onların yatırım yapmasını, fabrikalar yapmasını sağlamalıyız. Bu fırsatı devlet olarak çok iyi kullanmak zorundayız. Önümüzde 2 sene daha var. Avrupa'nın üretim üssü olma yolunda büyük bir şans yakaladık. Bunu kullanmalıyız efendim.
Peki Mustafa Bey, çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için. Böylece programımızın sonuna geldik.